Arkadaşlar, Retro Garage'dan herkese selam. Ee, uzun zamandır beklediğiniz, merak ettiğiniz e, altmış dokuz Boss modeli aracımız hala boyanmadı. Neden boyanmadı? Ee, neden bu kadar uzun sürdü? Ve e, bundan önceki araçlarda, yani son yapmış olduğumuz, teslim etmiş olduğumuz yeşilden önceki araçlarda kırmızı da dahil olmak üzere neden yapım aşamasından sonra videoları gelmedi, fotoğrafları gelmedi detaylı bir şekilde? Hani o aracın akıbeti ne oldu diye çok yorumlar geldi. E şimdi ondan bahsedeceğim. Bu ikisinin de ortak bir cevabı olacak. Günümüzde de yaşanılan sanayi ortamlarında e, usta, usta yani e, boyacı, tamirci olsun, kaportacı olsun sıkça karşılaştığımız problemler. E, biz de aynı problemi yaşadık. Belirli zamanlarda verilen süreler zarfında e, çoğu işler teslim edilmiyor. Bu da onlardan bir tanesi. E, yaklaşık üç buçuk ay oldu bu araç boyaya gideli ve hala bu şekilde boyanmadı. Yani hiçbir şekilde ne ödemesinden yana ne müşterimizden yana bir sorun yaşanmadı. Tamamen ustanın, e, ustadan kaynaklı bir problem. Usta işi bayağı bir aksattı. Ondan sonra diğer kırmızıda da aynı ustadaydı o da. O kırmızıda boya problemleri olduğu için gönderdiğimiz yerde, yani müşterimiz o aracı tekrar boyadı. E, şu an o araç boyadan çıktı, toparlanma sürecinde. Ondan sonra detaylı zaten videoları, fotoğrafları, paylaşımları yapılacak. Şimdi biz artık buna bugün bir dur dedik. E, müşterimiz de geldi, aracın sahibi de geldi. Yunus arkadaşımız, Yunus Kuruş. E, geldi, aracı o boyacıdan aldık. Başka bir boyacıyla anlaştık. Daha güvenilir, daha sağlam, daha sağlıklı, e, daha işinde profesyonel. Ona vereceğiz. O yüzden bu araba şu an burada. Bir hafta bizde kalacak, e, yoğunluğundan dolayı. Ondan sonra tekrar boyaya gidecek. E, şimdi bu tarz problemler yaşanılıyor. Tabii ki biz bunu hani yansıtmamaya çalışıyoruz. Sürekli tabii ki yaptığımız işin arkasında durmaya çalışıyoruz ama bizden kaynaklı olmayan problemler olabiliyor. Tabii ki bunları hani müşterilerimiz sağ olsun anlayışla karşılayabiliyorlar. E tabii ki biz yine elimizden geldiği kadar e, zarar vermemeye, zarar göstermemeye çalışıyoruz. E, bundan sonra bakalım aracımız e, yaklaşık yine bir iki iki buçuk ay sürecek boyama işlemi. Çünkü çok detaylı bir araç bu. E, diğer araçlar gibi sade klasik değil, bayağı bir custom modeli. Body kitiyle olsun, hatlarıyla olsun. Tamamen altmış dokuz Boss custom bir araç olacak ve fuarlık bir araç yapmayı düşünüyoruz. O yüzden her şey çok detaylı bir şekilde olacak.
E, sürekli gelişmelerden tabii ki size haberdar edeceğiz. E, artık bu sosyal medya, içerik, bunlara da önem vermeye başladık. E, işimizin yoğunluğundan dolayı e, bu tarz olaylara, bu tarz aktivitelere zaman ayıramıyorduk, vakit bulamıyorduk. E, şimdi bu işi aktif hale getireceğiz. Sürekli haberdar olacaksınız. Yapım aşamalarında olsun, ney nasıl yapılmış, nasıl ilerliyor. E, sürekli kafalarda soru işaretleri var. Bunları gidermeye çalışacağız. Ee, dediğim gibi elimizden geldiği kadar e, sizlere bu olayı entegre etmeye